Sağlıklı yaşam konusunda olması gerekenleri, yapılması gerekenleri yapmak konusunda yeterli iradeyi göstermek, gösterememek meselesi. Bu konuda söylediğiniz anlamda motive olmak ya da olamamak, buradaki bir yaşam disiplini kurup kuramamak.
Hı.
Bu aslında sağlıklı yaşam meselesi ve yani hepimiz için neredeyse geçerli.
Sağlıklı yaşam.
Bunun çok daha uçta yaşayanlar var, daha kabul edebilir. Bir de ama şöylesi bir boyutu var. Bu sağlıklı yaşam meselesinde ötesine geçmiş bir aşama. Yani bir yaşam disiplinine sahip olmamanın ötesinde başka bir şey. Şimdi
Az önce söylediğiniz hani mesela hiç yememe ve aşırı yeme gibi patolojik durumlar mı kastediyorsunuz?
evet, onu bir de şu. Şimdi mesela güzellik konusu ister erkekler için ister kadınlar için. Şimdi artık endüstrileşmiş bir güzellik var. Yani o model ekranda belki sevdiği oyuncu, beğendiği oyuncu ve herkes tarafından beğenilen oyuncu veya işte yine beğendiği, herkes tarafından popülerleşmiş bir şey. Bir popüler kültür, onun yaşattığı bir algı var. Şimdi bunlar karşısında, örneğin popüler kabuller karşısında insanın psikolojik sınavı. Çünkü yani herkes bugün mesela birçok genç artık kendisi star, her gün kendisini çekiyor ve belli sosyal paylaşım sitelerine koyuyor ve yorumları merak ediyor. O yorumlar içerisinde kendisinin görünüşü veya başka şeyle ilgili bir eleştiri gelirse bunu ciddi bir sorun haline getiriyor ve bu konuda önlem almaya çalışıyor. Profesyonel mesleği bu alan olmasa bile o profesyonellerle aşık atmaya çalışan, yarışmaya çalışan büyük kitleler var. Hatta bunun reklamları yapılıyor. İşte bilmem kim modeli bilmem bir şey gelmiştir diye ve o kişinin isminin geçtiği yere hücum eden insanlar var. Ve o anlamda endüstrileşen güzellik bir psikolojik şiddet yaratıyor mu?
Evet.
Ağır.
Tabii tabii kesin.
Ağır.
Yani şimdi bu gene estetik normlar, işte hani değişen moda filan, güzellik algısı zaten dediğim gibi şeyle biraz teknoloji buna öncülük ediyor. Mesela diyelim ki kumaşlar değişiyor ya da yaşam biçimi değişiyor. İşte daha az hareket etmeye başlıyorsun filan ve dolayısıyla güzellik normları belirleniyor. Fakat bütün sosyal türlerde, yani sadece Homo sapiens değil, başka sosyal memeli türlerinde de aslında bir gruba ait olmak ve bağlanmak en önemli şey. Dolayısıyla yani normal olmak ve çoğunluk tarafından kabul edilebilir olmak. Şimdi bundan hiçbirimiz şey yapamayız. Yani bireyin bu kültüre ya da popülizme tek başına karşı koyabilmesi için çok kuvvetli başka bağlarının ya da desteklerinin olması lazım.
Burada bir çözüm önereceğim. Şeyden bahsedebilir miyim? Konuna girmiş olmayayım diye söylüyorum.
Dopamin jenerasyonu. Şimdi onaydan giderek, yani sadece biyokimyasını konuşarak söyleyeceğim. Bu sosyal medyaya bakıyoruz ya hepimiz ve oraya bir post koyuyoruz. Orada bir beğeni oluyor. O bize bir böyle yükseltiyor duygumuzu, değil mi? Biraz dopamin üretiyoruz. Dopaminle ödül, hani o ödüle gidiyoruz. Daha iyi filtre ediyoruz, koyuyoruz. Güzel bir laf buluyoruz. Öbürü like ediyor falan filan bilmem ne. Buralarda dopamincikler alıyoruz. Sonra ama bir sonraki, yani 10 dakika falan kesmiyor. Sonra bir şey daha hareket olsun istiyorsun. Story'den koyuyorsun, birini takip ediyorsun. Bunun TikTok'u var, osu var, busu var, YouTube'u var. Yani bu dijital ekranın içerisinde yaptığımız şeyler, başkalarının yaptıkları, onlarla kıyaslayarak falan aslında böyle sürekli minik, çok da anlamlı olmayan küçük doz dopamin üreterek bağımlılık yoluna gidiyoruz. Ama çok ucuz şeyler sayılır bir dopamin üretmek için bu uyarılmalar ve bunu sürekli ve az az yaptığımız için zaten bağımlılık nedir? Aldığın dozun bir drug bağımlılığı ne? Bir doz alırsın. Küçükken yetiyordur anlatılanlara göre.
Zamanla yetmez.
Üstü zamanla yetmez. Yani sosyal medyanın, dijital dünyanın varlığı en sıradan insanı bile dopamin havucuna koşmak için orada beğeni ve takdir görmeye yöneltti. Ama o kadar ne diyeyim laçkalaştı ki o dopamin sistemi, birisi çıkıp, yani biyokimyacı olarak, hekim olarak konuşuyorum, aynı insülin rezistansı gibi insülin duyarsızlığı, dopamin duyarsızlığı var diyebilir. Çünkü bu telefonu biz 3 hafta, aynen bu telefonu biz 3 hafta bırakıyor olsak, aa güzel çiçek, kedi de ne sevimli filan, annem de saçını boyamış filan diye döneceğiz belki.
Var, evet, ödül eksikliği sendromu.
Hayatı fark edeceğiz.
Küçük mutluluklar vardı ve hani onlar oluyordu dünyası diye bir konuşmalar var ya, küçük şeylerle mutlu olma. Asıl küçük şeyler bunun içinde ve bu mesela şey için konuşulur, bilmiyorum böyle bir şey söyleyebilir miyim ama porno bağımlılığında biliyorsunuz minik başladığında, abartıldığında gençler için çok sakıncalı diye konuşulur. Çünkü o da bir bağımlılık ve dopamin üstünden gidiyor. Bütün gelişimleri için çok sakıncalı.
Burada bir şey söylemek istiyorum. Bir de bağımlılık benim temel çalışma alanım ya.
Yani evet, o zaman sana devretmeden önce son cümlem şu.
Evet, buyurun.
Hepimiz çocuktan büyüğe, ki gençler daha da riskli, dopamine duyarsızlaşmış, dopamin kovalamak için bu zavallı yöntemi, onayı, takdiri, filtreyi, sosyal medyayı kullanır, hastalıklılık durumuna girmiş durumdayız. Yani konu dopamin.
Bağımlılık, davranışsal bir bağımlılık da olsa, kumar gibi, işte alışveriş gibi, bilgisayar oyunu falan gibi, hatta mesela yani bağımlı yeme davranışı da olsa, bir madde, vücuduna alınan bir maddenin bağımlılığı da olsa, son noktada artık o aldığın şeyin eskisi kadar dopamin salgılatmadığı için gitgide kullanımın daha kompulsif hale dönüşmesi ve daha sık kullanmak demek.
Dozunu arttırman gerekiyor.
Evet, şimdi sosyal medya ile ilgili şöyle bir şey var. Doğru, sosyal medyada işte diyelim ki Yani topluluk tarafından, özellikle de senin önemsediğin topluluk tarafından kabul edildiğin ve beğenildiğine dair bir sinyal gördüğünde bir dopamin artışı oluyor. Fakat sosyal medyanın insan, yani popüler kültürün insanları, bireyi terörize etmesi, bu psikolojik şiddet mi dediğiniz ya, onun hedefi doğrudan böyle olmasa da yani şöyle bir etkiyle oluyor. İşte sosyal medya, yani şu anki teknoloji sadece sosyal medyada değil, her türlü yani enformasyon akışıyla biz normalde görmeyeceğimiz, bilmeyeceğimiz kadar çok fazla yaşam, hayat, travmatik olaylar, başarılar gibi şeyde, yani doğal yaşantımızda asla haberdar olamayacağımız duygusal dünyamızın ve zihin, yani beyin korteksimizin de taşımaya çok zaten müsaade edemeyeceği kadar çok yoğun bir enformasyon ve uyarana maruz kalıyoruz.
Veriye, değil mi?
Yani bakın gene şeyden, yani biraz evrimden örnek vereceğim ama şeyden değil, çok eskiye gitmeye gerek yok. Yani tarım toplumuna hatta bir 100 sene önceye falan gidersek de küçük kentler, yani kentler metropol değilken kentte ya da kırda yaşayan kimseler aslında bir yönleri ya da bir becerileriyle o topluluk içinde normalize olabiliyorlardı. Hatta şimdi modern hayatta ve büyük kentlerde anormal diye tabir ettiğimiz pek çok durum o zaman normaldi. Bunun içine şişmanlık, zayıflık, takıntı, ruhsal hastalıklar, fiziki olarak sıra dışı görüntüleri filan da, yani bazı sakatlıkları ya da anomalileri de ekleyebilirsiniz. Çünkü daha küçük insan topluluklarında bir biçimde sosyal bağlar daha kuvvetli olur ve o bağların bir işlevi olur. Yani birisi meraklı olur, keşif yapar. Birisi uyuşuk olur ama mesela düşünerek o da keşifler yapar. Bir tanesi hareketli olur, iş yapar. Bir tanesi evet, gibi gibi.
7'ye tamamlarsanız bunu, yani uyanık, uykucu vesaire çocuk şeylerini,
Değil mi?
Ama
<laughs>
Aynen.
zaten bakın
evet
Olay
herhangi bir
konuyormuş gibi.
tamamdır.
Evet.
organizasyonun, bir şirketin, bir kurumun, bir köyün ya da bir avcı toplayıcı sürüsünün falan hayatta kalabilmesi için aşağı yukarı hani bu şeylere, bu renklere ihtiyaç var. Şimdi bu dediğim gibi yani özellikle son 30 senedir maruz kaldığımız bu şeyde, enformasyon bombardımanında beden algısını, kendilik imajını, kendilik değerini de çok sarsacak şekilde fazla şey, yani sıra dışı şekilde enformasyona maruz kalıyoruz ve terörize oluyoruz. Yani buna hep yatkındık. Fakat bunu son zamanlarda bu kadar daha şiddetli bir hale getiren frekansın artması, enformasyonun çoğalması.
O zaman